Merhaba. Anlatsın. Nasılsın?
Ne yapıyorsun? Çekim yapıyorsun.
Ah.
İyiyim oğlum, sen nasılsın?
Namaz, namaz nasıl kıldı namaz anlat.
Namaz kıldım.
Nasıl kıldı anlat.
Ha, ikindi namazını kıldım.
Başka?
Ondan sekiz rekat.
Başka?
Ha, İlk dört rekat sünnet kıldım.
Aa, başka?
Ondan sonra dört rekat farz kıldım.
Başka?
Duamı ettim.
Başka?
Sana çok dua ettim.
Tıkırdım.
Tesbih çektim.
Başka?
Seni çok seviyorum.
Belki kızı kızım belki kızı kızım belki.
Mekke'ye çok gitmek istiyorum, evet.
Az ülke?
Suudi Arabistan'da. Sen beni götürür müsün?
Devlet devlet.
Deve eti mi? Yiyelim.
Ne?
Beraber yeriz inşallah.
İnşallah.
Sen nereye gitmek istiyorsun?
Hmm, bilmiyorum.
Beraber Allah'ın evine gidelim.
Neden?
Dua et gidelim.
Tamam.
Allah'ım benle Ahmet'i beraber
Tamam.
Mekke'de buluştur.
Tamam lan.
Olur mu?
Ona.
Ay, seni çok seviyorum. Bu videoya çekiyorsun bizi.
At.
Ben Ahmet'i çok seviyorum.
At.
O da beni çok seviyor mu acaba?
Kalk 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 kalk.
Kalkayım. Tamam.
Bak.
Ya Allah.
Anlat anlatsın.
İyiyim, sen nasılsın?
Vay vay.
Heh.
Anlatsın.
Ama bunu YouTube atma olur mu?
Tutacağım atı kaçın.
Atma. Tam hatırı sen telefonunda kalsın.
Atı kaçın. O o atı kaçın.
Tamam, tamam, tamam.
Anlatsın.
İyiyim, sen nasılsın?
Vay. Nasıl şey yok.
Ben de seni çok seviyorum.
Başka?
Sen benim canımın içisin.
Gider.
Sen çok özelsin benim için.
O dev, ma, o dev.
Ama özel olmak demek, şey olmak demek değil ki.
Dev.
Tabii. Tamam, değilsin.
Nasıl?
İyiyim, sen de iyisin.
Vay.
Dua et bana, tamam.
Arkası dua dua zamanı.
Evet, herkese dua edeceğim. Başka?
Aa, nasıl çok seviyorum.
Ben de seni çok seviyorum.
Başka? Ne yapmak istiyorum ben?
Evlenmek mi istiyorsun?
Ne?
Bilmiyorum. Sen kimle evlenmek istiyorsun?
Beş damgacı.
Ay olur.
Beş, beş.
Tamam ama söyleme burada, onun ismini söyleme.
Ne?
Madem YouTube'da paylaşacaksan ismini söyleme.
O zaman, o zaman.
Ya o zaman ismini söyleme.
O zaman.
Tamam da ismini söyleme. Paylaşırsan da ismini söyleme. Ya.
Mazmak istiyorum.
Tamam.
Mazmak istiyorum.
Tam söyleme oğlum, özel olur. O siz, senin özelin o.
Olmaz.
Tamam.
Olmaz.
Gidebilir miyim?
Olmaz.
Anneciğim işim var ama.
O zaman olmaz.
Tamam.
Mazmak istiyorum.
Ama YouTube'da herkes duyar, kız üzülür.
Nasıl olmaz?
Çok üzülür. Der ki hayır der, YouTube'da paylaşma.
Olmaz. Ama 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 üzülmez.
Vallahi üzülür.
Ama üzülmez.
Ahmetciğim ben gidip bir şey yapabilir miyim?
Ama üzülmez.
Ahmet üzülür, bak konuyu uzatma.
Ama üzülmez.
Ahmetciğim tamam, ben gidebilir miyim?
Ama mal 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 üzülmez.
Ahmetciğim işim var.
Kız üzülmez.
Üzülür.
Kız mutlu.
Hayır, çok üzülür.
Mutlu.
Ahmetciğim bak soyadını söyleme o zaman.
Soracağım.
Tamam, soyadını söyleme.
Muhammad istiyorum.
Tam evlenebilirsin.
Anlatma.
Anlaştık.
Anlatma.
Çok yakışıklı bir damat olacaksın.
Ama damat damat gece.
Ama daha çok erkendir değil mi?
Ümit
Daha çok erkendir oğlum.
Ümit
Tamam. Annem ben gidebilir miyim?
Muzak Can.
Tamam, yirmi üç Aralık nişan. Anladım.
Aa.
Anladım. yirmi üç Aralık öyle yapma çok. Tamam.
Ne yapma?
Ee, anneciğim ben gidebilir miyim?
Ne yapma?
Tamam diyorum, ben gidebilir miyim? Bitti mi video?
Ne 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 yapma?
Videom bitti mi?
Ne asıl Ne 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 yapma ne yapma?
Hadi oğlum hoşça kal, yemek yapacağım. Sana videoyu kapat anlatırım. Hadi görüşürüz. Tamam oğlum. Hadi.